Yapacağız projemizle ilgili. Tasarımımız için hemen şurada afiş kısmını tıklıyoruz. Şimdi biz e, eTwinning projesi yapıyoruz. eTwinning projemiz e, Bilim Her Yerde, yani Science Everywhere konumuz. Bu projemizde e, altı, yedi tane öğrencimiz var. E, diğer öğrencimizle altıncı ve yedinci sınıflarda bulunan bu öğrencilerle birlikte Web iki tasarım araçlarıyla bilimsel süreçleri iç içe kullanarak e, bir işbirliği yaparak e, bunu ürün haline getirmek. Şimdi pandemi sürecinde öğrenciler okuldan uzaktalar. E, bu fenle, deneylerle e, biliyorsunuz ki bayağı bir sınırlı kaldılar. Bu sınırlı kalmayı biz engelledik. Nasıl? E, evlerinde yapabilecekleri deneyleri, etkinlikleri bu Web iki araç tasarımlarıyla birlikte e, ürün haline getirerek e, Avrupa'ya proje olarak sunmak istedik. E, hem Avrupa'daki şimdi bizim ortaklarımızdan e, dokuz Türk öğretmen, bir tane de e, iki tane de yabancı ortaklarımız var. Bu e, öğrencilerimiz bu öğretmenlerin öğrencileriyle de iletişim halindeler. İletişim becerilerini geliştiriyoruz bu şekilde. Aynı zamanda sadece fen bilim değil, İngilizce dillerini de geliştirmek amacımız. E, yani çok yönlü çalışıyoruz. Amacımız e, aynı zamanda okulumuzu Avrupa'ya daha iyi güzel bir şekilde tanıtmak. Rehberliğim dahilinde bu araç tasarımlarının nasıl olduğunu öğrendiler. Daha sonra e, birçok etkinlik ve deneyler tasarlayarak bunu ürün haline getirip projemize sundular. Şimdi biz projemize Ocak ayının başında başladık. Yani ocağın birinden Mayıs ayının sonuna kadar e, uzun bir süreç, dört aylık bir süreçte e, bu projeyi tamamlayacağız. Ortaklarımızdan biri Azerbaycan'da, Günay öğretmenimiz, diğeri Bulgaristan'da. Ee, Bulgaristan'daki arkadaşımız kovid on dokuz e, rahatsızlığı sebebiyle şu an tedavi gördüğü için pek aramıza katılamıyor. Ee, şimdi bu projemizde e, yabancı ortaklarımızla birlikte okulumuzu, okullarımızı, yaptığımız pro- etkinlikleri Avrupa'daki e, insanların e, sunmak, bunları hani ke-, e, izlemelerini görmek. Şimdi aynı zamanda Hollandalı bir, bir mikrobiyoloji uzmanı ile iletişime geçtik. Bu e, mikrobiyoloji uzmanı kovid on dokuz aşısı e, kapsamında çalışmalar yapmakta.
Öğrencilerimiz bunlarla soru cevap, bu kişiyle soru cevap webinarları yaparak e, kafalarında kalan soruları onlara ilettiler. E, bu şekilde yurt dışına açılıyoruz. Pakistan'dan takipçilerimiz var. E, daha geniş çevreye yayılacağımızı umuyorum.
Projemizde bilim bilimle alakalı projeler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Bunları dünyadaki insanlara sunuyoruz. Daha sonra İngilizcemizi pekiştiriyoruz. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Herkese de faydası olacağını düşünüyorum. Daha önce kullanamıyordum. Bu projeye katıldıktan sonra kullanmaya başladım. İngilizcem pekişti ve bir yandan da bilimin eğlenceli yanını görmüş oldum.
Şimdi Zehra'cığım, e, yapılan bu Web iki araçlarıyla tasarladığımız şu ürünü e, Twinspire sayfamızda kullanıcı adını ve şifreni girerek e, sen de yorum ve beğeniler yaptığın zaman projeye katkılarını sunmuş oluyorsun.